Koronavirüse karşı ilaç ve aşı çalışmaları aralıksız devam ediyor. İngiltere'nin köklü üniversitelerinden Oxford'da görev yapan Profesör Doktor Sarah Gilbert beklenen aşı için tarih verdi. yüzde seksen ihtimalle aşı Eylül ayında kullanılacak dedi.
Tüm dünya kara bulutların dağılmasını beklerken İngiltere Oxford Üniversitesi görevlilerinden Profesör Doktor Sarah Gilbert beklenen aşı için tarih verdi.
Different viruses and making them safe to use in people, but then adding in parts of other pathogens.
yüzde seksen ihtimalle aşı Eylül ayında kullanılabilir olacak dedi. Koronavirüs kısa sürede milyonlarca insana bulaştı. Koronaya karşı laboratuvarlar, üniversite ve bilim insanları adeta zamana karşı yarış halinde. İngiltere Oxford Üniversitesi'ndeki görevli Profesör Doktor Sarah Gilbert da onlardan biri.
Going back to our experience, um, we were using vaccines that were really effective, but often had some nasty side effects.
Gilbert, ekibiyle birlikte aşı geliştirmek için mücadele ediyor. Times'a konuşan Gilbert, aşı için en net tarih veren isimlerden. Gilbert, yüzde seksen ihtimalle aşı Eylül ayında kullanılabilir olacak. Her şey mükemmel ilerlerse bu mümkün dedi. Geliştirilen örneklerin insan üzerinde denenmesinin de iki hafta içinde başlamasını planladılar.